Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar yeni gelen etkinlikler hakkında olacak. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar normalde e, şenlik topu makinesi etkinliği e, efsanevi tema geldiğinde geliyordu. Yani iki tane tema gelmiş oluyordu. Bir tane efsanevi, bir tane de normal destansı olarak tema geliyordu. Ama efsanevi tema gelmedi. Bir sonraki herhalde güncellemede veya iki sonraki güncellemede gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi yine diğer sistemdeki gibi arkadaşlar çarkıfelek sistemi. Ee, burada jeton kasıyorsunuz. Jetonlarla da şans parası işte. Şans parasıyla da arkadaşlar şansınıza. Şöyle mesela ben beş tane çevireyim. Bakayım gelecek mi? Gelmedi. Şöyle ödüllere bakalım arkadaşlar. Ee, burada bir tane kalıcı şehir teması. altı tane efsanevi jeton. beş tane efsanevi madalya. on tane destansı kahraman jetonu. Bir tane yeniden eğitim kitabı. üç saatlik hızlandırma mana. Ee, çerçeve mi bu? Aynen. Çerçeve bölümündeki ödüller de arkadaşlar. Bir tane çerçeve, efsanevi kahraman jetonu, yedi tane e, evrensel anahtar, yine destansı kahraman jetonu, yeniden üretim kitabı, bir de mana. Ötekisi isimlik mesela neymiş? İsimlik de arkadaşlar yine yedi tane kahraman jetonu, on tane efsanevi madalya, on tane altın anahtar, bir tane eğitim kitabı, e, üç saatlikte hızlandırıcı. Şimdi zaten bunu normalde biz hepsini alabiliyorduk. Hepsini derken yani e, sınırsız olanları böyle alabiliyorduk. Tabi biraz da şansımıza bağlı o. Bakalım bana çıkacak mı? Çıkmadı. Bir beşli daha çevireyim. Yine çıkmadı. Olsun, jeton atsın ya. Bana jeton lazım zaten. Aa, çıktı. Böyle bir temamıza bakalım arkadaşlar. Ondan sonra diğer etkinliklerden devam ederiz. Nereye düştü bu? Şöyle bir açalım bakalım. Piyade birliği H P değeri veriyor artı beş. Süvari birliği savunma değeri eksi beş götürüyor. Bu güzel ama şekli nasıl? Bakalım. Güzelmiş ha. Barbar kale temasına falan benziyor hafif. Yani görünüşü güzel. Aslında piyade oynayanlar için de güzel bir bonusu var arkadaşlar. H P bonusu veriyor. Güzel. Yani götürdüğü bonus da zaten süvari. Ee, şöyle diğer etkinlikler arkadaşlar. Vadi Cemiyeti sınavı. Bunu zaten e, sorularının cevaplarını Discord'da paylaştım. Bu birinci gün sorusu. E, ikinci ve üçüncü gün soruları cevaplarını da arkadaşlar direkt Discord'da kod etkinlik bölümünden bulabilirsiniz. Şunu da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Alvin'in elinden en iyi hangi iş gelir? Zehirler. Bunu direkt yandan tabii e, <laughs> bakıyorum bu arada. İlk kez bir ittifaka katılmanın ödülü nedir? Mücevher. Valdri ailesindeki bu hangisiydi? Abi kız kardeşti galiba. Aynen. Garbut'un kolunda ne vardır? Can taşı.
Ee, şu birlik türlerinden piyadeye karşı hemen büyü birlikleri. Aşağıdakilerden hangisi savaş hayvanı değildir? Ee, dehşet ayı. Aşağıdaki kahramanlardan hangisi Kutsal Işık Yetimhanesi'nde yetimlerce çok sevilir? Bu hangisiydi? Hemen bakalım. Elenia'ymış. Birleşik Tüccar bilmem ne. Bu hangisiydi? Tiger hanesi miydi? Bakalım ona da hemen. Aynen. Dokuzuncu soru Barbar Kale bilmem ne. Koca Ejder. Ee, tören maskesi. Tamam. Buradan mesela arkadaşlar bir tane canavar baskın bileti alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim bu bölüme arkadaşlar. Ee, canavar imtihanı. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir sistem var. elli bin, yüz yirmi bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, yedi yüz elli bin diye aşağıdan böyle kutularımız var arkadaşlar. Buradaki puanlar sunucunun yaptığı puan arkadaşlar. Yani şu anda mesela bizim ilk günümüz iki yüz doksan K puan yapmışız. Yani yedi yüz elli K puana ulaşmamız lazım buradaki ödülleri alabilmemiz için, alabilmemiz için. Yalnız şurada böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sondaki kutuya kadar açabilmeniz için toplam iki bin kişisel puanı yapmanız gerekiyor. Şu an mesela normalde size günlük üç hak veriyor. Günlük üç hak veriyor arkadaşlar. Bunu doğru bir şekilde yaparsanız, kazanırsanız eğer ki bu canavar imtihanını beş yüz puan veriyor. Ama kazanamazsanız arkadaşlar çok düşük bir puan alıyorsunuz. Bunun içinde de arkadaşlar yapmanız gereken ufak tefek böyle e, bir taktikler var. Onları da hemen size canlı bir şekilde göstereceğim. E, burada arkadaşlar işte sunucunuz yedi yüz elli K puana ulaştığında ve kişisel olarak da e, iki bin puana ulaştığınızda burada mesela en sondaki ödül bir tane para veriyor. Efsanevi jeton veriyor bu arada. Direkt bunlar bu arada e, G iki G bir değil, direkt efsanevi. Yani her türlü komutana basabiliyorsunuz. Burada da bir tane alıyoruz. Ee, burada da bir tane veriyor. üç yüz puanda. Buradakiler de şans puanı veriyor. Yani aslında üç kafa veriyor. Bir de şans puanı veriyor. Güzel etkinlik arkadaşlar. Ee, burada dikkat etmeniz gereken konu. Şimdi içeride otuz saniyede bir e, alan içinde bir havai fişek kutusu beliriyor. Şimdi burada bir de bu etkinlik geldiğinde size şöyle bir yeni bir eser veriyor arkadaşlar. Hemen onu da bir göstereyim size. Bu kalıcı olarak sizin çantanızda kalıyor. Nerede? Heh, bu. Bu sizin çantanızda arkadaşlar direkt kalıcı olarak kalıyor. Hatta şunu da şöyle bir geliştirelim. Olsun beş olsun. Şimdi bu ne işe yaradığını arkadaşlar içeride göstereceğim size. Ee, dediğim gibi o çantanızdan silinmiyor. Ee, burada eğer ki e, kutunun içine çekmeniz gerekiyor arkadaşlar ayıyı. Yani burada içeriye girdiğinde beş kişi girebiliyor. beş kişi de arkadaşlar bu eseri takması gerekiyor. Neden? Ayıyı o kutunun içine çekeceksiniz. Ondan sonra o kutunun içinde e, eseri atacaksınız ve Üstünde patladıktan sonra üç tane stack oluştuktan sonra bu arada sersemliyor. Hani normalde ayı duvara çarpınca sersemliyordu ya. Burada duvara çarpsa bile arkadaşlar sersemlemiyor. Yani havai fişeği patlatmanız gerekiyor. O kutunun içerisinde bu arada. Ee, bunu da hatta şöyle yaparak gösterelim. İnşallah bizimkilerden birileri vardır. Dediğim gibi arkadaşlar burada eser önemli. Hasara bakmayın. Zaten hasara her türlü vurabileceksiniz. Burada abi taktım, süper dönen roketmiş bu arada ismi. Böyle taktım. Bakalım bizimkilerden kimse var mı? Var mı gelecek? İyiden yapalım. Şöyle bir WhatsApp'tan da yazayım hemen. Abi uzun sürerse ben zaten burayı keserim. Evet, şimdi takım hazır arkadaşlar. Burada herkesin dediğim gibi eseri alması gerekiyor bu arada. Ee, eseri almazsanız sıkıntı. Hadi. Erdem abi onayla. Onayla. Şimdi burada başladık arkadaşlar. Görüyorsunuz dört milyon canı var. Böyle ben direkt başlattım. Kendime doğru çektim arkadaşlar. Buradan yana sıkıntı yok. Bak vurmaya devam ediyorum. Şimdi otuz saniye sonra arkadaşlar havai fişek kutusu çıkacak ortaya. Orada ben ayıyı hop kaç kaç kaç. Yani vurmaya devam. Bak kutu çıktı, gördünüz mü burada? Şimdi bu kutuya doğru gitmesi lazım. Şöyle kutuya doğru gidiyoruz. Bak burada direkt eseri patlatacağız. Tak. Hemen eseri patlattık. Burada ah, aynı anda başka biri de patlattı. Sıkıntı. İnşallah ötekilerde vardır. Ben burada yine gidiyorum. Kutuya doğru gidiyorum şu anda. Gelmedi bana.
Bak burada duvara vurduğumda arkadaşlar kilitlenmiyor, görüyorsunuz. Burada çekiyorum hala bak. Havai fişeğin içine doğru. Çektim, vurmaya başlıyorum şu an. Burada şimdi birisinin havai fişek atması lazım. Tamam, attı. iki oldu. Burada üçüncüye doğru gidiyorum şöyle. Ha, birisi erken patlattı onu. Gel buraya Kenan. Sağa doğru çekil. Heh. Heh, geldi bana şimdi. Bak üç oldu. Gördün mü? Şu an mesela deli gibi hasar yiyor arkadaşlar. Bak vurduğumuz hasara bakın, seksen iki K falan, seksen üç K. Eser becerileri zaten mükemmel derecede hasar vuruyor. Burada mesela direkt çatır çatır hasar vurmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bak canını gördünüz mü nasıl iniyor? Burada mesela yine bana kilitlendi. Ben yine buradan vurmaya devam ediyorum hatta. Böyle gidiyorum. Çekine. Attım mesela birinciyi. Tak, patladı birincisi bak, gördün mü? Hadi bana kilitlen burada. Ha geldi. Birisi vursun şimdi eser. Tak, birisi de attı eseri. İki kişi aynı anda attı. Olmadı işte. Kenara doğru çekildim burada. Şimdi şurada durmaya devam ediyorum. Direkt gelsin diye içine. Hı. Çık yukarıya şimdi.
Hı. Şimdi birisi daha eser attığında arkadaşlar tık üç tane stack olacak. Attı birisi. Hop üçlendi. Öldü zaten. Olay bu kadar arkadaşlar. Yani burada e, gölge kılıcı veya başka bir item takmanıza gerek yok. Bunun olayı arkadaşlar direkt e, verdiği eseri takmanız. Verdiği eseri taktığınız sürece arkadaşlar beş yüz puan alabiliyorsunuz bu arada. Şöyle baktığımızda vurduğumuz hasar mesela sekiz yüz elli dokuz K vurmuşuz. Star mesela dokuz yüz sekiz K vurmuş. Erdem abi yedi yüz yetmiş iki vesaire vesaire. Yani aslında arkadaşlar mekaniği çok basit. Dediğim gibi sadece e, bu eserleri sıra sıra kullanmanız gerekiyor. Böyle bakalım kişisel puanımız ne kadar olmuş. bin yüz olmuş. Ee, bunun için ne gerekiyor mesela? bin. Bunu alamıyor muyum? Ha, buna daha ulaşmamışız zaten. Dediğim gibi kişisel puanı yapmanız kolay. Her gün size üç hak veriyor. Ayrıyetten de Vadi Cemiyeti'nden de bir hak alıyorsunuz. Yani günlük e, dört tane hak e, sahip oluyorsunuz. Bunu da arkadaşlar mantıklı bir şekilde yaptığınızda e, her türlü bu ödülleri alabiliyorsunuz. Ayrıca bakalım başka ne geldi. Şöyle baktığımızda Cömert Talih diye bir etkinlik var. Bundan zaten şey alıyorsunuz. E, şenlik parası alıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten de elmas, hızlandırma vesaire kaynak. Ee, daha sonra bir tane daha ödül satın alma diye etkinlik var. Bu da o çevirmenin etkinliği arkadaşlar. on altı K elmas yükleme yaptığınızda bu ödülleri alıyorsunuz. Birinci ödül mesela beş efsanevi jeton. E, altın anahtar, dört tane şenlik parası, dört bin sekiz yüz elmasta altı tane şenlik parası, sekiz bin elmasta on tane efsanevi kahraman jetonu, on iki bin elmasta on tane şenlik parası, on altı K elmasta da arkadaşlar yine on tane efsanevi kahraman jetonu almış oluyorsunuz. Yani e, para yatırıyorsanız kafadan on, e, yirmi, yirmi beş. Yani şu etkinlikten de zaten üç tane alıyorduk. Nerede? Buradan da üç tane. yirmi sekiz. Buradan da et, şeyden şanslı toptan da geliyor. Yani güzel bir kafa etkinliği arkadaşlar. Tabii biraz bir tık yani para yatırırsanız, yatırmazsanız da yine sizi yani güldürebilir. Öyle diyeyim. Neyse, bu videoda böyle bir şey oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi soruların cevapları Discord'da mevcut. Discord'da da videonun açıklamasından ulaşabilirsiniz. Ayrıca başka bir sorularınız vardı, varsa yine Discord üzerinden de konuşabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.